Orada girdiği şeyin altından çıkardım bebeği, aynen böyle duruyor. Of, Allah'ım bana yardım et. Ben beslemeyi yarıda bırakıp bu evladı kliniğe götüreceğim mecburen. Ama bu evlat da başladıysa diğer bebeklerde de başlayacak kanlı ishal. Kanı tekrardan göstereyim ben size. Abi kardeşlerim mamaya gitti, bu mamaya gitmedi. Bu bir şeyin altına girmiş, orada duruyor. Oradan çıkardım, mamanın oraya götürdüm. Hiç kalkmadı. O videoyu da sana göstereyim, görürsün. Arabada da hiç hani yaramazlık yapan çocuklar olur ya. Arabaya bebek aldığımda genelde hasta bile olsa yaramazlık yapar. Yok abi, yattı buraya kadar. İnşallah kanlı ishal çıkmazsın. Ama çıkarsan da inşallah iyileşirsin. Evet evet. Bizim İzmit'teki evlat, o da geldi. Şimdi %100 kanlı ishal. Şu şekil.
Parvo sebeple parvo kaynaklı kan işte.
Ve 5 kardeşi daha var bunun. %100 bulaşma olayı nedir? %100 bulaşır değil mi?
Yani
Evet. Geçmiş olsun.
%100 değilse 99.
%99. Onlar en azından anneyi şu anda emiyor, yaş mama koyuyorsun, yiyor, kuru mamaya hani bakıyor.
Yani direnç atlatabilir onlar yani kendi kendine bir ihtimal.
Bu hiçbirine bakmıyor. İnşallah.
Eğer anneden antikor alırlarsa, anne sütünden yeterli antikor alırlarsa.
İnşallah. İnşallah, inşallah. Ama bu hiçbir şey yemiyor.
Ama bu almamış ki.
Ya inşallah yaşar. Yaşarsın değil mi? Bizi üzmezsin. Bu arka arkaya bir sürü kanlı ishal ya.
89 AVBC.
1.89 o geçen 3 tane, 9 kangaldan 3 tanesi 0.8'lerdeydi abi.
Yani bağışıklık sistemi, yani bağışıklık sistemi diye bir şey yok yani.
Aynen kaybettik. Nötrofil o da çok şeydir herhalde değil mi? Aynen o da düşük.
Yani yine nispeten normal de.
Yok nerede 0.95 nötrofil ya.
Ya pardon, nötrofil dedim yani.
Yani vücutta savaşçı yok.
Yok.
Bana bak, kurtul, tamam mı?
Ona destek yapılacak tabii ki yapılacak ama
Abi elinden ne geliyorsa hiçbir şey esirgeme.
yok estağfurullah, zaten esirgecek bir şey yok da yani.
Hiçbir şey esirgeme. Yok hani şöyle bir ilaç var çok pahalıdır diye sormana bile gerek yok abi. Kullan.
Tamam.
Yeter ki yaşasın. Yeter ki kardeşleri de yaşasın. Onlara da takibi almam lazım.